Şimdi neden küfür etmememizle alakalı biraz konuşacak olursak, Hazreti Allah bu müminlerin şu kalbinin üç parmak altına şurada tam olacak şekilde bir manevi kalp yerleştirmiştir. İnsanların maddi kalbi olduğu gibi bir manevi kalbi vardır. Bu manevi kalbimizde bizim yapmış olduğumuz ibadetlerle sürekli yenilenir. Sürekli böyle orası beyaz ve temiz kalmaya çalışır. Biz ne kadar işte günah işlersek burası kararır, kararır, iyice kararır. Kalp katılaşması olur. Ve biz dediğim gibi küfür ettiğimiz zaman, bilhassa sinli kefli küfürler ettiğimiz zaman, argo kelimeler kullandığımız zaman, mesela adam başlıyor, ben bunu çok karşılaştım, sanayide, sanayi ortamında ya da kamyoncu esnafında çok gördüm. Ben bu insanları küçümsediğimden dolayı değil, bu insanların kendisini kitaptan, dergiden, gazeteden uzak tuttukları için kendilerini geliştirme gereği duymamışlar ve, ve fazla da bir kelime bilmedikleri için kelimeleri zaten dediğimiz gibi küfürle başlarlar, küfürle bir ara verirler, yine küfürle bitirirler. Dediğim gibi bu insanları ben küçümsemiyorum ama bu insanların kendilerine gelişmeye ve değişime açık tutmadıkları sürece bu böyle devam ediyor. Dediğim gibi küfür edersek bu kalbimiz kararır. Karardıkça kararır ve bu kalpte ne Allah sevgisi kalır ne Resulullah sevgisi kalır. Ondan sonra merhametsiz, vicdansız, kalbi katılaşmış, kararmış bir insan oluruz ve ibadet de yapamazsınız. Çünkü dediğim gibi o kalbe nur gelmesi kesildiği için bu kalp, beyaz olan kalp siyah ol- olmaya başlayınca dediğimiz gibi yapmış olduğunuz ibadetten de zevk almazsınız, ibadet de yapamazsınız. Aynı şuna benzer. Kirli bir bardaktan temiz su gelse ya da kirli bir hortumdan temiz suyu sen versen bile o su ne olacak? Otomatikmen kirlenip de yine gelecek hortumun ucuna. Doğru değil mi? Onun için önce kabımızı, hortumumuzu, bardağımızı temiz tutmamız lazım.